Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz 11 parça, yapışma tava tencere seti, 815 lira. Bayan, panda baskılı pijama takımı, 126 lira. Üçlü, hava geçirmez gıda saklama kabı seti, 128 lira. Lüks, kadife çiçekli salon halısı, 574 lira. Çift, yüzlü bohem kanepe büyük, yatak örtüsü, 521 lira. Şık, pudere çapraz çanta, 173 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bayan, bahar ve yaz için, kolsuz akışkan elbise, 180 lira. Çift, kişilik çiçek desenli, nevresim takımı, 450 lira. Ultra, yumuşak mercan polar battaniye, 487 lira. 3 adet, paslanmaz çelik dondurucu saklama kapları, 155 lira. Lüks, 4 parça banyo havlu seti, 472 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Dar, banyo köşesi zemin dolabı, 359 lira. Çift, kişilik ginkgo yaprağı, nevresim takımı, 310 lira. Çift kişilik, geometrik baskılı, nevresim takımı, 280 lira. Çift, kişilik nevresim takımı, 300 lira. Arna, porselen 18 parça 6 kişilik, yemek takımı, 899 lira. 6 kişilik, porselen yeşil zeytin dalı desenli, 14 santim boyutunda çorba kase seti tanesi, 80 lira. Altılı, Paşabahçe çay bardağı takımı, 130 lira. Güral, porselen 12 parça 4 kişilik bone yemek takımı, 1000 lira. Çelik, paslanmaz yağ kevgiri, 70 lira. 23 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 800 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Emsan, 6 kişilik kahve fincan takımı, 290 lira. Altılı, kristal cam tatlı çerez tabağı, 210 lira. Emaye, çelik tava seti, 256 lira. 3 adet, kilitli saklama giysi kutusu, 350 lira. Çift kişilik, yorgan 195 x 215 cm boyutunda, 400 lira. Seramik, çay fincan takımı, 280 lira. Lav, 2 parça salata kasesi, 85 lira. Kütahya, porselen ikili fırın kabı fiyatı, 249 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın.
Altılı, saklama kabı seti, 60 lira. Mikrofiber, el yüz banyo havluları, 140 lira. Çiçek desenli, çift kişilik nevresim takımı, 299 lira. 1 adet, tava çorba tenceresi, 300 lira. Kapaklı, büyük hava geçirmez gıda kabı, 150 lira. Üçlü, paslanmaz çelik tencere seti, 690 lira. Çizgili, el ve yüz havlu seti, 95 lira. 12 parça, kol çay seti porselen tabaklı, 425 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 6 parça, üçlü tencere seti, 980 lira. Üçlü, ahşap standlı baharat takımı, 126 lira. Sultan, mutfak seti 3 parça sıvı sabunluk, 119 lira. Bayan orijinal üçlü bileklik seti, 105 lira. Ahşap, standlı cam baharatlık seti, 290 lira. Dantelli nevresim takımı, 850 lira. 12 paket el yüz havlusu, 310 lira. Papatya çiçek koltuk, minderi 35 santim boyutunda tanesi, 70 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Standlı porselen çay kahve takımı, 190 lira. Emaye kapaklı ve taşıma saplı süt kabı, 500 lira. Emaye beyaz çaydanlık takımı, 415 lira. 6 kişilik, porselen çiçekli servis tabak takımı, 600 lira. Çalışma masası, 1000 lira. Paslanmaz çelik kaseler, 300 lira. Kapaklı, paslanmaz çelik wok tava, 350 lira. %100 pamuklu nevresim seti, 450 lira. Mutfak, tezgah üstü dolap askılı çöp kovası, 135 lira. Araç içi telefon tutucu, 70 lira. Üçlü kapaklı, borcam yuvarlak tencere seti, 399 lira. 10 parça çelik tencere seti, 1550 lira. Lavira altılı çerezlik kase takımı, toplam 85 lira. Beşli çocuk odası oyuncak düzenleme sepeti, toplam 150 lira fiyatı. 6 kapaklı ve 2 çekmeceli gardırop, 6,200 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 265 lira fiyatı. Hamur dağıtıcı, 75 lira fiyatı. Metal duvar saati, 105 lira fiyatı. Desenli çamaşır sepeti, 75 lira. Şafır ikili düdüklü tencere seti, büyük boy 7 litre, küçük boy ise 4,5 litre kapasiteli, toplam 800 lira fiyatı.
Torbalı pazar arabası, 225 lira. Cam şekerlik, 90 lira fiyatı. 6 adet cam ayaklı sunumluk kase takımı, toplam 95 lira. 6 adet, vakumlu kapaklı akrilik kırılmaz, saklama kabı seti, 80 lira. 16 parça 4 kişilik yemek servis seti, 490 lira. İkili valiz seti, toplam 500 lira fiyatı. Emsan 7 parça baharatlık, 180 lira. Ütü masası, 325 lira fiyatı. Yuvarlak kek kalıbı, 85 lira fiyatı. 28 parça kahvaltı takımı, toplam 850 lira. Dekoratif saksıda çiçek diyarı, 50 lira. Karaca çay makinesi, arkadaşlar 15 dakikada çay demler, ayrıca çay demini aldığı anda sesli olarak sizlere haber verir, çay bayatladığında ikaz ışığı ile uyarır, 1200 lira fiyatı. 6 parça dantelli banyo kırlı çamaşır sepeti seti, toplam 950 lira. Alüminyum döküm kare ızgara tava, 28 santim boyutunda, 225 lira. 5 hazneli ve kapaklı plastik kahvaltılık, 95 lira fiyatı. Mikrofiber bez, 12 tanesi toplam 80 lira. Kivi katı meyve sıkacağı, 2 yıl garantili, 1,120 lira fiyatı. Arzum markasına ait çelik fritöz, 2 yıl garantili, 1450 lira. Makyaj masası, 1100 lira fiyatı. Paslanmaz mini çelik termos, 1 litre kapasiteli, 310 lira. 4 parça Paşabahçe Arda Türkmen hazırlık seti, toplam 250 lira. Tek gözlü düğmeden ateşlemeli elektrikli ocak, 2 yıl garantili, 459 lira. Çift kişilik tomurcuk battaniye, 200'e 220 santim ölçülerinde, 460 lira fiyatı. 4 parça pasta servis seti, toplam 230 lira. Şafır termos, 1,5 litre kapasiteli, 310 lira fiyatı. Karaca 10 parça tencere seti, 2500 lira fiyatı. Karaca 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1650 lira. Arzum midi fırın, 35 litre kapasiteli, ayrıca kare ve yuvarlak emaye tepsi ve ızgara teli ile birlikte geliyor, 2000 lira. Elektrikli katmer ve gözleme sacı, 50 santim boyutunda, 720 lira. Kadın spor ayakkabı, 119 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça